Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satranç taşlarının özelliklerini göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi ilk önce piyonla başlamak istiyorum. İşte buradaki küçük taş piyon arkadaşlar. Arkadaşlar, piyon genellikle ilk adımda 3 adım gider. Şimdi karşı takımda 3 adım gidebilir. Arkadaşlar, diyelim ki şimdi biz piyonumuzu buraya getirdik. Bir adım oynamak istiyoruz. Sonra şimdi karşı takım piyonunu getirince çaprazlama yiyebilir. Sadece çapraz yiyebilir arkadaşlar. Sadece çapraz yiyebilir taşı. Ve arkadaşlar, sıra sıra oynanan bir şey ve bir şeye dikkat çekmişsinizdir. Arkadaşlar, taşlar aynı hizada olmalı. Şimdi gelelim kaleye. Kale istediği yere gelebilir. Çapraza gidemez. O da yani istediği taşları yiyebilir ama çaprazındakileri yiyemez arkadaşlar. Hemen hızlıca atımıza geçelim. At işte burada. Kendisine çok benziyor. At her yere L şeklinde gider arkadaşlar. Çapraza maalesef gidemez. File geçtik arkadaşlar. Fil burada. Fil de her yere çapraz gider. Maalesef sağa sola, ön arkaya gidemez maalesef. Şimdi oradan hızlıca geliyoruz ve vezir, şahın yardımcısı sayılır. Vezir istediği yere gidebilir arkadaşlar. Çapraza, sağa sola, ön arkaya her yere gidebilir. Şimdi hızlıca buradan şaha geçtik. Şah işte dediğim taş bu. Bu da her yere gidebilir vezir gibi çapraza ama tek bir hamleyle. Yani diyelim ki şöyle, şunu bir önümüzden alalım. Mesela öne gitmek istiyor, bir adım gidebilir sadece arkadaşlar. Şunu yerine koyalım. Arkadaşlar, bu arada bunları neden göstermiyorsun diyebilirsiniz. Her taştan iki tane var arkadaşlar. Karşı takımda da olduğu gibi. Karşı takım göstermeme gerek yok. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone olursanız taşların devamını göstereceğim ve oynayışını göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.